Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ee, yumurtalarla harika eğitici oyunlarımız var. Rakamlarla ilgili. Ee, ilk oyunumuz iki, hadi üç yaşla beş yaş arasında oynayabileceğimiz bir oyun. Rakamları sıralıyorum. Sırayla bir, iki, istersen şöyle biraz ortaya koyalım, görünsün.
Olur.
Yaklaştırabilirsin sen de. üç,
Dört nerede be?
dört,
Beş yok. Be şurada.
beş saklanmış mı?
Beş.
beş,
Altıyı görmüştüm ben.
altıda mı saklambaç oynamış? Evet, beş.
Yedi. Dur. A.
Evet, altıdan sonra ne geliyor?
Yedi.
yedi,
Sekiz.
sekiz,
Dokuz nerede be? Şurada.
dokuz ve on.
On. On nerede?
Onu şöyle koyalım. Yetmedi. Şimdi ikinci oyunumuz. İsterseniz bunu mesela bulduğu sayıyı ne yapabilir? Üzerine vurarak kırabilir. Üzerine biz palamutlar aldık. Palamut da kırabilir. Bu da özellikle iki, üç, dört yaş çocukları için kas gelişimini kontrol etmesini sağlayacağı için çok da eğlence oldu. Yani vurup kırmak çocukların çok hoşuna gider. Eğlenceli hale getirerek öğrenebiliriz. Ee, şimdi biz yumurtalar bize lazım olduğu için biz yapmıyoruz, kırmıyoruz.
Dur ben bir şey yok.
Daha sonra kıracağız. Şimdi ne yapıyoruz? Eşleştiriyoruz.
Aynen.
Aynı rakamların eşini bulup yanına koyabilirsiniz.
Bir şurada. İki nerede be? İki şurada.
İsterseniz bunun yumurtaların kafasına vurarak da kırabilirsiniz. Bulduğunuz eşi.
Üç şurada.
Evet.
Dört
Neyi bulduk?
şurada. Beş şurada. Altı şurada. Yedi şurada. Sekiz burada. Dokuz burada. Şunu nasıl yapacağım ben?
Onu da ona, onu oraya koyalım.
Bence
Tamam. Peki biz onu bulmuşken şimdi şunları kenara koyalım. Oyunumuzu bozmayalım. Siz de görün rahat rahat.
şunu anlatmadım.
Şimdi bir yeni oyunumuz var. Hemen heyecanlandık. Devam ettik. Bu oyunumuzda e, özellikle bunu e, ana sınıfı, yani altı, beş yaş, altı yaş, yedi ve sekiz yaş öğrenciler çok rahatlıkla oynayabilir.
Kırdım. Kırdım, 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 kırdım.
E, bu da onar onar yüze kadar sayma oyunu. Ne yapıyoruz? Yumurtalarımızı alıyoruz. Onar onar sayarak ben rastgele soruyorum.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Buyurunuz. Buyurunuz.
On nerede be?
Orada.
On, yirmi, Otuz nerede? Otuz,
Evet.
kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. E,
Evet, doksan neredeymiş? Hemen yazalım mı? doksanımız mı yok? Yoksa kaçmış mı, bizi bırakmış? Evet. doksan. Sanki vardı ama buyurunuz doksanınız. Ha, buradaymış. Saklanmışlar, biz görememişiz.
Tamam, şu yedi kurşun bari.
Evet, seksenin hemen yanına doksan ve yüz.
Ay yüzü nasıl yazmışsın anne?
Evet, yüz böyle bir yüz. Şöyle bak gösterelim. Şöyle bir yüz. Evet, o şöyle bakınca on gibi gözüküyor. Yamuk olduğu için. Ee, on. Gördüğünüz gibi onar onar on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz dere tepe düz şeklinde ne yaptık?
Ters gidiyor.
Sıralamayı da öğrendik. E tamam ama benim çocuğum ilkokula gidiyor ve benim çocuğum e, bu işi yani hiç buna, buna ihtiyacımız yok diyoruz.
Yok, ben üçüncü sınıfa gideceğim.
Diyorsak yumurtalarla bizim çok işimiz var. Neden mi? Yumurtalarla mesela Abdullah Tarık Seymen, hazır mısın?
Efendim?
Şimdi başka şeyler de koyacağım ben. Hazır mısın? Ve şunu verdim sana.
He, kozalak kırmaca.
Hazır mısın? Şimdi soru soracağım. Sorduğum sorunun cevabını söyleyeceksin.
Kıracağım.
Ben kafasını salladığım anda doğruysa eğer kafasına vuruyorsun. Tamam.
Tamam. Ama yanlışını yok.
Şimdiki sorumuz çarpım tablosu. Hazır mıyız? Evet, eğlenerek çarp. Şimdi bunu şöyle de yapabiliriz. iki, dört. Ee, o zaman şöyle bir ilk önce ritmik saymayı yapalım mı?
Hı.
Ritmik saymayı bize bir gösterir misin? Ee, bunu sonra yapalım. iki, dört, altı, sekiz şeklinde bize sıralar mısın?
Altı, sekiz, on. Tamam.
Sırala bakalım. İkileri sıralayalım.
İki nerede?
Daha sonra bak bakalım.
İki, dört,
Evet.
altı nerede?
Altı ile dokuz karışmaz mı?
Neredeymiş altı? Yok, karışmıyor. Evet.
Yo, şu beyazlar şey.
Evet, altı.
Altı neydi? He, sekiz, sekiz, sekiz.
iki, dört, altı.
Ay, sekiz yok.
Bak bakalım. Bu taraflara bakarsan benim önümde kaldı. Hatta benim arkamda kaldı.
Hı.
iki, dört, altı, sekiz,
Sekiz, on nerede? On şurada gördüm.
on. Evet.
Bir, on iki.
Neredeymiş on iki? Saklambaç mı oynuyor?
Yok şu.
Evet, bulduk.
On dört.
Evet. on dördümüzü yazdık mı? Yazdık sanki, ben öyle hatırlıyorum.
Ya.
on altı da vardı.
On, on altı şurada.
Evet.
On sekiz nerede?
Gördüm ben.
Şurada.
Ve yirmi. Biz bu kadar yapalım. Siz isterseniz yüze kadar yapabilirsiniz. Şimdi Abdullah Tarık kırmaya odaklandığı için onun derdi bir an önce kırmakta. Ee, on sekiz, yirmiyi de bulalım. Son sayımız yirmi olsun.
Yirmi.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
On.
Ritmik saymaları ne yapmış oluyoruz?
Yirmi şunun üstü.
Eğlenerek öğrenmiş oluyoruz.
Anne.
Evet, yirmi. yirmi iç içe girdi. on sekiz, yirmi. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Hazır mıyız çarpım tablosuna?
Olur.
Hazır mıyız?
Kovala koydum.
Evet, kozalak gördüğünüz gibi kırma, kırma kafasında. Ee, ne diyelim? iki kere bir. iki kere bir.
İki kere bir iki.
Önce bana söyle. Ama bana söyle, ben doğruysa böyle kafa sallayınca vurabilirsin.
İki.
Birazcık daha iyi vur. Tamam. Harikasın. Çok da güzel oldu. Şimdi bunları ne yapacağız? Atmayacağız. Saksılarımıza protein olsun diye verimli verimli onlar onlara besin olacak, gübre olacak. Hazır mıyız? Peki. üç kere iki.
Üç kere iki ya.
Sen de mi yapmak istiyorsun? Tamam. Biraz sonra yer değişelim. Olur mu? üç kere iki dedik. Aslında bunları birazcık daha böyle hafif hafif, daha ince ince yaparsak şeyimize tam gübre olacak.
Hayır ben.
Tamam, böyle naif naif.
Bana ne?
Evet, erkek çocuğu olunca birazcık daha içindeki vahşet duygusu <laughs> yapıyor. Ee, peki şimdi sıramız şimdi hangi? Kaçla kaç?
Otuz.
otuz mu?
<laughs>
Ee, yedi kere üç.
Yedi kere üç. Yirmi bir neredesin?
yirmi bir neredesin? Hu hu. Aa, tam önündeymiş.
Yirmi bir.
<laughs> Evet, yirmi bir.
Yirmi bir doğru mu?
Kafa salladım. Uçtu. yirmi bir uçuşa geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kellesinin bir tarafı giderek. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, yedim seni diyor. Harikayız. Peki şöyle yapalım.
Kesin üçge.
Ay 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 ay. beş kere iki.
Çok kolay. On nerede?
O nerede işte?
On.
Kafa salladım. Doğru. Evet. Ee, şimdi Zeynep Sude geliyor. Zeynep Sude de bu oyunu çok sevdiği için e, o da gelmek istedi.
Hayır.
Ben kameranın karşısına geçiyorum. Zeynep Sude ile baş başasınız. Görüşmek üzere.
Aa.
Hadi bakalım.
Benim büyük kırıldım çok büyük.
Şimdi hazır mıyız arkadaşlar?
Sen de şu.
Ben yapacağım.
Peki.
Hayır ben.
Şimdi ben de.
O zaman şöyle yapalım. Yarış şeklinde olsun mu?
Tamam.
<laughs> Bu biraz adaletsiz yarış ama <laughs> olsun.
Atla.
Ee, Emre öğretmeni de kulağından çınlatalım. Emre öğretmen var olsun. Ee, beş kere dört.
Beş kere.
Yirmi. Bekle ben kıracağım.
Evet.
Ama ablam çok